yürüyecek miyiz? Bir prenses, prenses gibi seyahat etmeli. Peki nereye gideceğiz Alaaddin? Her zaman olduğu gibi. Bağdat'ı kurtarmaya. sıcak ve rüzgar. Eğer bu üç olmasaydı burada kesin yaşardım. Prenses, çölde su çok değerli bir şeydir. Ve prensesin güzelliği sudan daha değerlidir. Ama suyumuzu idareli kullanmamız gerek. Ne? Ne demek istiyorsun? Yoksa gideceğimiz yere ulaşamadık mı daha? Bu daha başlangıç. Oh, Cino, neden arkamda yürüyorsun oğlum? Ee, e, arkanda mı? Ee, bir, bir, bir tehlike olup olmadığını arkadan görebilir ve seni güvende tutabilirim diye arkandan yürüyorum anne. Tehlike mi arıyorsun yoksa yiyecek mi arıyorsun? Anne! Ah, ah, Cino, ah, ne ah. oldu? Annemi özlüyorum. büyük annemi özlüyorum. Onların yanına gitmek istiyorum. Alaaddin bak bu sıcağa daha fazla dayanamayacağım. Güzelliğim solup gidecek. Hadi gel, geri dönelim. Orası da sıcak ama en azından burada iyidir. Hem bak orada istediğin kadar su içebilirsin, ha? Dur. Hadi. Artık attan inme vakti geldi. Gel. Ah, şükürler olsun. Sonunda geldik. Hayır hayır gelmedik. Biraz daha yolumuz var. Ama at oraya giremez. O yüzden yürümemiz gerekiyor prenses. Hadi gel. Ne? Gel hadi. Aa, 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 aa. Tamam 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 sakin ol. Anne bacağım incinmiş gibi görünüyor. Öyle mi dur dur bir bakayım. Bakayım o. Aa, hayır anne neden sana bacağımı göstereyim ki? Ne demek istiyorsun? Göster <laughs> hadi. Ama bunu nasıl yapacağım? <laughs> Bütün bunlar o cin yüzünden oluyor. Çocuklarıma neden bu sallat oluyor acaba? Cinu, bana bacağını göstermezsen ne kadar acı çektiğini nasıl <laughs> hayır, anlayacağım? Hayır. Hadi. Bekle, tamam, tamam bakacağım. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Bilmediğin yerde yürürken dikkat etmelisin. Bak işte gördün mü? Yaralandın prenses. <laughs> Buldum. Hedefimiz artık uzak değil. Gel prenses. Hadi gidelim. Eğlenceli olacak. Gerçekten mi? Tamam. Ne güzel içecek suyumuz da yok. Atla da gidemiyoruz değil mi? Ayaklarım da ağrıyor ve eğlenceli olacağını söylüyor. Üzgünüm prenses. Ama devam etmemiz gerek. Zamanımız yok. Prenses. Gitmemiz gerek. Hayır. Prenses. Prenses. Tamam ne istiyorsun? Yasemin ve ben çok fazla sorunla karşılaştık ama o bunu hiç yapmadı. İkisi de ayrı kutuplar. Prenseslik olmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Hikayelerde prenseslerin Bağdat uğruna her şeyi yapabileceklerini okumuştum. Ama o yürümekten bile korkuyor. İleride ne yapacağım? Gerçekten hiç bilmiyorum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.